Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu üç eve atlayalım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün Fortnite Arena Park'ı.
Bak şurada.
Tamam.
Ya da sıkıntı yok. WK. I'm gonna take you fishing me. Club. Yeah. Orada bir lama mı gördüm diyecektim, görmemiş. Aga be. Aga be, aga be, aga be, aga be. Aga be. Bandaj buldum.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür.
Bandaj koydum koluma. Önüme çıktım. Bu arada şarj shotgun filan verecek var mı bana?
Ben daha iyi kullanıyorum.
Çünkü bende mavi tak tak var. Ben de size mavi tak tak verebilirim.
Ben tak tak kullanmıyorum.
Abi ben de kullanmıyorum ya. Tıp tıp koydum. Gelin. Splash'im var.
Bas kendin.
Tamam.
Önünde
Bastım. Adam var mı?
var.
Abi neden bütün arabalar kilitli?
Arena çünkü.
Yo, normal maçta da kilitli.
Yok. Normal çekişi ben
Değil mi?
değil.
Demek ki ben hiç normal maç girmemiş. Aa, yüklü pompalı beyler.
Hangi renk?
Yok yok, yüklü pompalı aldım, takta bıraktım.
Vay be.
İsteyen az. Karpuz koydum tabancama.
Al yüklü pompalı.
İşte bu. AR. Let's go. Nereye atladı adamlar? Ön tarafa mı?
Yo. Yo.
Bir dakika. Evin çatısında lama gördüm.
Yo.
Ne bileyim öyle. Ay, mavi yüklü.
Salsana bana ya.
Senin
Mavi bana salsana.
ama dur şuraya salayım.
Bekle bekle yok.
Al abi.
Tamam. Gel yanıma. Öyle ver, ben sana iyisini veririm. Ya da buldum ben mavi. Sen kullan kendin.
İyi. Tamam. Dur bak. Ben harbi lama gördüm orada. Yoksa gözüm mü yanıldı?
Gözün yanmış.
Benim gözüm o kadar kolay kolay yanılmaz. Ama bakalım yanıldı mı?
Benim gözüm o kadar kolay kolay yanılmaz demiştim aslında.
Salsana bana ya. Yap.
Ve gerçekten salayım mı? Tamam. Gel aç.
Görevim vardı, açma.
Bayağı bir lama var burada.
Ne olur açma. Görevim var.
Tamam tamam.
Ben sana dedim gözün senin çok iyi.
Gel.
Ben demiştim. Sen inanmadın bana. Yapıları kırsana, yapıları kır.
Abi, çatıda lama buldum. Her zaman bulurum.
Görevi yoktu aslında.
Evet, sömürdünüz. Ne maşallah.
Titreşi bassana.
Fondip basın. 4 tane var.
Bas.
Bas. Birlikte basalım.
Bekle, ben sıkıştım burada.
Bassana bro. Ha.
Rush B.
Adamlar nerede ki?
Ben varım ya. En büyük adam olarak.
Ha, trambolin.
Ben alırım. Sağ bana.
Tamam. Bana birazcık materyal verir misiniz?
Hepsini şey aldı. Şey, bu. Hı. Salsana bana, salsana bana.
Oha.
Sal bana, sal.
Kalmadı.
Saldı.
Ama mavisi var.
Bende mor var.
Bu arada bana AR mermisi verecek var mı? Bir 30 tane. Teşekkürler. O beni duyabiliyor mu?
Hı hı. Metal atsana biraz.
Ha, 67 tane arttı.
Ev. Oyundan konuşsana. Oyundan konuşamıyorsan dans et.
Aga. Üzüldüm.
DC'yi kapatmak zorundaydım. Çünkü vardı bari.
Adam mı var?
Ben varım.
Ne oldu?
Beni işaret ediyor.
Kanka ben açtım onu, ben açtım. Ben açtım ben.
Bir markete basına gidelim mi? Mor, yani golden çalalım. O ne?
Oha. Çok şanslıyız.
Gözüm kuvvetlidir.
Helal.
Mavi SMG ben alırım.
Hadi Mia Market'e baskın yapalım.
Pompalıyla şey benim. İkisi benim yani.
Abi sen ne yaptın? Her şeyi alıyorsun.
YouTuber olmak böyle bir duygu işte.
YouTuber mı?
Evet.
Sen YouTuber mısın?
Evet.
Bence biraz salladın.
Gerçekten.
Kaç bin abonem var? YouTuber 1000 abonenin üstünde olması lazım.
Benimki işte 1000 abone üstünde değil.
İşte ne kadar abonem var.
Binin onda biri.
Dostum bu adam.
Ben mi? Sık. Bak.
Çüş. Adam bildiğin saçın bot.
Van nerede? Ölme de tek başına gitme ya.
Nak. Öldüremedim. Teammate'i geldi.
27. 30 crack.
100.
Knock.
Tamam, helal.
Öldü 220. Salsana bana.
Helal ki.
Sal çal çal. Bana Allah'ını seversen salsana. Eyvallah adamsın sen.
Kanka bana şu algı bir salsaydınız ya.
Roket mermisi olan var mı? Roket mermisi.
Loot'um gram değişmedi biliyor musunuz?
Bekle ben 50'li alırım. Şey salsana ya. Şey bas.
Hiç değişmedi.
Şey olan var mı roket mermisi? Roket mermisi.
Var.
At.
4 tane attım. Al aşağıda.
Kart nerede? Kartı açmışlar.
Açmışlar.
Açmışlar evet. Loot var burada.
Allah'ını seven AR at. AR'm yok. Ya var.
Launchpad. Bir launchpad basımız var ya. Bir launchpad bassana. Oo yukarıda yapı varmış. Niye haber vermiyorsunuz?
Basayım mı launchpad?
2 kill. Bastı gel.
Biraz şey yapaydım be kanka. Yukarı çıkaydım.
Ben atmadım ki.
Konforlu adam var mı?
Var.
Gören var mı ya da? Helal.
36. Tek kişi.
Kanka teammate'i AFK gibi bir şey. Kanka diğeri şu taraftan geliyor.
Bir.
Aynen. 7 Afrika'yla biz onu kesmeye gidiyoruz. Ya da 7 Afrikalı onu kesecek derken 7 Afrikalı. Mükemmel atlayış. Ben diğerlerine abiye... Abi geliyorum. Abi adını unuttum. 20, 27.
40 kır building'i kırdım.
Shipwreck galiba.
Abi hepsi çaldınız ya. Bir daha mı var yoksa bana mı öyle yani?
Bitti mi takım? Beyler mavi are ya da normal bir are var mı? Lütfen. Allah rızası için.
Bir adam daha var sanki ya.
Aa, aynı adam var.
Nerede?
Nereye gitti ya? Az önce buradaydı. Aa, mavi famasmış. Evet.
Adam var burada olması lazım bir tane daha ya.
En sevdiğim. Aa, sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Yeni takım var.
Nereden? İşaretlesene.
Şu taraf.
Ok hadi rush bir rush bir.
Bak bak bak. Görüyorsun, gidiyorlar. Rushlayalım mı? Jump pad'im var.
Snipe yedim. Ben phone bir basayım. Bir.
Gel gel gel. Bas.
Bas bas. Ok ok. Tamam tamam.
Kanka ya. Rushlıyorlar mı bakayım bir. Bilmiyorum abi. Rushlasınlar, alırız.
Biz rushlayalım.
Altımızı mı kırıyorlar? Anlamadım.
Oha.
Ben o Fikal'in yanındayım. Yani yanına gidiyorum.
Bir tanesi burada. Hepsini ayrı.
Tamam, ben rushlıyorum onlara.
Başla.
Kanka bunlar. Trambolinim var. Atayım mı?
Yo. Atmak istiyorsan atma. O aim'imiz.
35 yedi birisi.
Çok iyisin de. Hadi rush'ek ya. Korkan çocuğu olmazmış.
Rush ke. Bu adamları öldürüyor muyuz ki? Evet.
Oha.
Safe geldi ki. Ne yapacağız ki? Trambolin atayım mı ki? Alo trambolin. Kanka bana
Crack. Crack crack crack.
şak slash'i olan var mı?
Crack bu.
Tamam. Kes onu.
Nak.
Ya safe. Helal. Diğer abi de birisini aldı.
Crack.
Nak. Finishledim direkt.
Şurada da bir abimiz var.
Adam var yanımda. Ha ölmüş. Öldürdü. Ha. Helal benim killmiş. Gelin launchpad basalım.
Aa, mavi are.
Ne var orada?
Ne var abi? Adam mı var? O ne?
Launchpad olması lazım. Adam var evet. Ayak izi geldi ama. Nerede işaretlesene.
Yüklü bir meblağ. Aldım ben bunu.
Launchpad basıyorum. Buraya.
Helal. Bas. Benim var. Yedek olsun. Bu maç bir win geliyor mu beyler?
Gelir gelir.
Gelebilir değil, garanti. Şu an full 500 materyalim.
Ben safe'in tam ortasına geldim.
Adam mı var orada?
Gene size de yer yaptım. Burası benim yerim. Kimse gelmez. Herkes kendi yerine gitsin. Please.
Orası da benim olsun.
Evet adam.
Ben bakayım şöyle bir gözlüyorum dışarıya. Kaynar tarafı adam gözükmüyor. Abi çatışma olmuş orada.
Adam yok.
Şurada yapılar var. Adam olabilir burada.
Yok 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 olamaz. Adam olsa.
Bakın şu taraf.
Aa adam. Adam.
Nerede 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 İşaret at.
Bak yan yerinde. İşte.
Gel gel gel. Bak ay, şey.
Abi niye açtınız ya?
Abi adam gördü.
Geldim, kimse yok.
Abi nerede?
Aa safe'e gidelim. Aa burada adam var.
Aha! Adam sıkıyor.
400 ping 500. Abi ben.
Aha gördüm gördüm gördüm. Naklayalım onları.
Bende bayağı ping var, ben rushlayamam. Uzaktan sıkacağım.
Ölemez.
Ölme sen. Rushlama sen.
Abi gel. Abi gel.
Gelsem ne olur, ping var.
Hayır ya. Abi abi oyun bakta kaldı.
Ölmedi. Safe geliyor. Çok kötü durumdayız. Kaç kaç.
Kanka trambolin atayım mı? Var bende.
Kaç.
Attım buraya.
Ben kaçtım.
Ben de kaçtım.
O burada loot varmış.
Şuraya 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 şuraya. Aynen aynen aynen.
Ben ne ping var ya.
Vurul vurul vurul. Vurul.
Öldü.
Helal.
77. Yanımda adam var.
Kanka 15 canım var. Can atabilir misin? Çok teşekkürler.
Yani şey olan var mı? Roket mermisi.
Yok kanka ben sana attım hepsini.
Roket var mı? İşaretlesene. Serhat roket varsa atsana.
Kanka bu son takım.
Serhat roket varsa işaretlesene.
Yok yok bende. Aha bir adam kafasını çıkarttı. Bana snipe denedi ama demedi. Alakası yok.
Bir daha çıkarsın bakayım.
Kanka roket attı, roket attı.
Ha tamam. Ey.
Kanka adam. Kanka rushlıyor. Kanka Ofikal abi rushlıyor.
Rushlama. O kenardan gitmeye devam etsin. Abi safety'yiz zaten değilmişiz.
Ölmeyin de ben burada yapı ağacı kırıyorum.
Kanka arkamda adam var. Açıyorum şu an. Helal, birisi öldü. Ay kaç asistim var bilmiyorum şu an, biliyor musun? O kadar.
135. Nak. Son kişi.
Helal nak.
76. Havada havada eritin. 36. Helal.
Helal. Let's go.